Hayat amacı dört olanlara ne dedik? Hep söylüyorum. Kalıpları olan, kolay kolay esnemeyen, inatçı, aceleci tavırlar gösterebilen sayılar olur. Daldan dala atlarlar. O yüzden bunların istikrar, başarı olması için süreç odaklı olması ve istikrarlı olması çok önemlidir. bir ve üç yönettiği zaman yönetiyor. Allah ile bağını kuvvetli kur. üç ile de dünyaya, aleme, çevrene, sorumlu olduğun alanlara merhamet, vicdan ve empati duygusuyla da hizmet et. Köklenmek istiyorsan sen benimle bağını kuvvetli tutacaksın diyor ilahi sistem onlara. Lütfen yirmi ikiye dört çocukların ebeveynleri, sizlere sesleniyorum. Manipüle edici, yönetici, kısıtlayıcı, takip edici bir e, tavır takınırsanız bu yirmi ikiye dört çocuklarınıza ters teper. Merhaba dostlar, ben Filiz Beyhan. Bugün yine sizlerle çok az kaldı ama böyle üç beş tane kader yolumuz yirmi ikiye dört tekamül yollarını anlatacağım. Bugün tenceremde yirmi ikiye dörtler kaynayacak. Bakalım yirmi ikiye dörtler neymiş, ne değilmiş, neler yapmalıymış, nasıl yaşamalıymış. Kolay değildir bunlara, inatçıdır yani. Bunların çocukları da zorlar adamı. Yani annelere Allah yardım etsin, yirmi ikiye dört çocuklarınız varsa zorlanan ebeveynler olma ihtimaliniz de söz konusudur. Şimdi yirmi ikiye dörtleri örnek veriyorum. Bir doğum tarihi her ne kadar ne olur kanalımın başına tutturmuşum. Hayat amaçları ve ilişki sayıları hesaplaması nasıl yapılır diye o videoyu izleyebilirsiniz. Kendi çevreniz, arkadaşlarınızın da sayılarını hesaplayabilirsiniz. Sizlere böyle bir doğum tarihiyle örnek vereyim. on yedi Haziran iki bin yirmi dört doğum tarihli birisi olsun örnek veriyorum. Nasıl hesaplıyoruz? bir, yedi, altı, iki, sıfır, iki, dört. Tek tek hesaplayacaksınız arkadaşlar. Tek tek toplayacaksınız. Yani Kasım doğumlu da olsanız, Aralık da olsanız tek tek toplayacaksınız. bir, iki, bir, bir gibi. bir, yedi, altı, iki, sıfır, iki, dört. on yedi Haziran iki bin yirmi dördü tek tek topladığınızda yirmi iki çıkar. yirmi ikiyi de kendi içinde iki, iki daha dört topladığınızda yirmi ikiye dört diyoruz bu tekamül yoluna. İlk birinci iki bizim ruhumuzu anlatır, duygu dünyamızı anlatır. İkinci iki de bizim mantıkla yaklaşmamız gereken alanlarımızdaki dışa davranış şeklimizi anlatır. İkisini topladığınızda oluşan dört ise hayat amacını anlatır. Yani bir dört hayat amacına sahip olan kişinin bu dörde varabilmesi için, kolaylıkla varabilmesi için arka plandaki o iki tane ikiyi doğru çalıştırması gerekiyor. Duygu dünyasında doğru çalıştırması gerekiyor. Seçeceği ilişkilerde ne diyoruz? Ruha göre eş, ruha göre iş ve mesleğini de mantık sayısındaki ikiye göre çalıştırması gerekiyor. Bunları doğru gerçekleştirirse hayat amacına olan gidişat, gidiş yolu da Tabii ki başka faktörler de var. Kolaylaşacaktır. Düsturumuz bu olacak arkadaşlar. Şimdi e, hayat amacı dört olanlara ne dedik? Hep söylüyorum. Dörtler e, kalıpları olan, kolay kolay esnemeyen, inatçı, istikrar ve süreç odaklı olması gerekirken aceleci tavırlar gösterebilen, bir işe başladığında böyle hemen olsun, hızlı olsun, e, sabırsız, sabır gerektiren işlerde başarılı olamayan, eğer tabii istikrarsız olursa, başarılı olamayan sayılar olur. Daldan dala atlarlar. Böyle dokuz yıllık bir döngüde yolda ilerlerken tam ortada çat kırıverirler, hedeften vazgeçebilirler. O yüzden bunların istikrar, başarı olması için süreç odaklı olması ve istikrarlı olması çok önemlidir. Ruhu iki dedik, mantık sayısı iki olunca dörtler karenin karedir dört ve akıldır dört. E, akıl akıl adamlar ve insanlardır bunlar. Hep böyle sorgularlar. Yani düzeni sorgularlar. Anne babayı sorgularlar. Anne baba bir şey söyleme, söylediğinde niye ki? Mantığı ne? Neden yapayım ki? Yani bir, geçerli bir şey söyle. Hani hep böyle e, sorgulama içerisindedirler. Çok aşırı realist ve mantıkla yaklaştıkları zaman kalplerini unuturlar bunlar. Yani kalpleri böyle bir geride kalır. Her şeye akılcı yaklaşmaya çalışırlar. İşte orada tuzağa düşüyorlar. Çünkü biz dörde ne diyorduk? bir ve üç yönettiği zaman yönetiyor Allah ile bağınızı kuvvetli kur. Üçle de dünyaya, aleme, çevrene, sorumlu olduğun alanlara merhamet, vicdan ve empati duygusuyla da hizmet et. Kendini doğru ifade et. Kalıplarını, inatçı yönlerini kır, esnemeyi öğren. İmanı çok kuvvetli olması gereken ki bütün sayıların sonu bizi oraya götürmek zorunda diyorum ben. Ama dört aynı zamanda dünyanın sayısıdır. Köklenmek istiyorsan sen benimle bağını kuvvetli tutacaksın diyor ilahi sistem onlara. Allah'la bağlarını kuvvetli tutup diğer hayatlarındaki atacağı diğer adımlarda aşırılıkları bırakacak, denge halinde olacak. Yani evlilik yaparken aşırı tutkuyla ve aşkla olmayacak, olmamalı. Tabii ki sevgi odaklı olacak ama bu dünyaya köklenmeyi hedeflemesi gerekiyor. Bunların geçmiş travmalarında fiziksel şiddetler, şiddet, sıkıntılı ailelerin çocukları, hani boşanmış, ayrılmış anne babaların evlatları yahut ki küçüklükte tacize uğramış, istismara uğramış çocuklar olabilirler. Memur aile çocukları sürekli şehir ülke değiştirmiş olabilirler. Bu yüzden de köklenmekte sorunları da olabileceği için, bu dünyaya da köklenebilmek için bu nedenle daha akılcı evlilikler. Şimdi ben akılcı dediğim zaman hocam ne alaka, aşksız sevgisiz olur mu? Tabii ki olmayacak. Çünkü bunlar da haritalarında, bu yirmi ikiye dörtlerin de haritalarında Akrep, Koç, Mars tarafı çok önemli. ikiyi yönetir bunlar. dörde baktığında Merküryen Başak ve Kova etkileri de görürsünüz bunlarda. Haritalarında bunlar da ağırlık yaparlar. Böyle akıl akıl, akıl, akıllı evlilikler, akıllı insanlarla evlilikler. E, doğu, yani kendilerini anlayacak, naif, daha naif mesela, naif insanlarla evlilikler yaparlarsa, çünkü bunlar agresiftir, çat böyle yıkıp dökebilirler ani fevri hareketleriyle ve e, sürekli sorgulayan insanlar oldukları için de kendisinden ve yöneten, yani baskın, benim dediğim doğru, ben yaparım diyen insanlar da oldukları için de karşısında daha dik e, ve manipüle edebilecek yapıda bir evlilik yaparlarsa biriyle, hani kör kütük e, aşık olup e, karşıdaki insanla uyumuna bakmadan bir evlilik yaparlarsa o zaman işte o köklenmeyi de gerçekleştirebilemezler, dünyaya olan köklenmeyi. Bu nedenle akılcı evlilik diyoruz. Yani sevgi olmalı, tabii ki sevgisiz hiçbir şey olmaz ama e, muhakkak e, bu dünyadaki tekamülünü gerçekleştirebilmek istiyorlarsa kolaylıkla, ki evlilik bunların en önemlisidir köklenme açısından, e, doğru ve akılcı evlilikler yapmaları tercih edilmelidir bu insanlarda ve çocuklarda. Çocukluk yaşlarda şimdi dört, dört aynı zamanda ikiye ne dedik? Sosyal köle tarafı vardır. Erkekleri daha böyle bizim toplumumuzdaki yetiştirme şeklinden dolayı öyle bencil tarafını çalıştırır. Kadın sosyal köle tarafını çalıştırır. Ama dört arkadaşlar adanmışlık yaptırır adama. Hele hele kadınlar. Yani kız çocukları, kadınlar böyle kocasına düşkün olmanın dışında kocası oluverirler. Yani karşı tarafın rolüne bürünürler. O adanmışlıkları bunları sıkıntıya sokar. İşte iskelet kemik sistemi mesela hassastır bunların iskeletleri, kemikleri, dizleri, bacakları hassastır bu çocukların ve aceleci tavırları, kazalara meyillidir, açıktır bunlar. Bunlara ekstrem sporları önermeyiz o yüzden. Dengede olmayı bilmeleri lazım. Ne sosyal köle olacaklar ne de bencil. Şimdi bunlar bir süre sosyal köle olur, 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 olur. Sonra böyle belli bir yaştan sonra ya yeter artık bu yükleri taşıyamıyorum. Omurga, işte kalça, bel ağrıları, çok fazla iskelet ağrıları olur. Ondan sonra kendileri pat diye bir tarafa çekerler, öbür tarafa. Bencil tarafa çekiverirler. İşte o bencil tarafa çekildikten sonra da bu sefer toparlayamazlar. Yani lastik patlar. Ondan sonra lastiği şişirmeleri zor. Tekrar o evliliğe adapte olmaları zor. Tekrar kendilerini dengeye getirmeleri kolay olmayabilir. Bu nedenle hayatınızı en başından itibaren dengeli yaşamayı, alma vermede denge, aşkta denge, sevgide denge, insanlarla olan mesela işbirlikçi olmak gibi bir zorunluluğunuz var. O nedenle takım sporları yapmalarını öneririz. Her ne kadar biz ikilere veya hayat amacı ikilere diyoruz ki kendi işini kurma. Neden? Sen işbirlikçisin, sen sen destek takımısın. yirmi ikiye ikiler de, yirmi ikiye dörtler de böyledir. yirmi ikiye dörtler ama dörtten dolayı her şeyi ben bilirim, ben yaparım, dik, esnemeyen tarafları olduğu için onlara da daha çok kendi işlerini yapmayı öneririz. Ama ortaklı yürürlerse, işbirliği halinde, ekip halinde yapmayı öğrenirlerse O zaman bunların çitaları yükselir arkadaşlar. İşbirlikçi olmaları çok önemlidir. Esnemeyi bilecekler, dinlemeyi öğrenecekler. Dinlemeyi sevmezler, akıl almayı sevmezler. Çünkü hani bu bahsettiğim olumsuz tarafları tabii. Ben bilirimcidirler. Her şeyi mantığa ve böyle bir mantık çerçevesine yerleştirmek isterler. Bu nedenle karşı tarafı dinlemek, kendi ihtiyaçları gibi karşı tarafında ne istediğini anlayabilme kabiliyetlerini geliştirmeleri lazım. Çocukluk yaşlarında bunları e, takım sporlarına verirseniz yahut ikili sporlara, hani işbirliği halinde yapabilecekleri sporlara e, çok daha güzel olur. Daha bireyselci takılmak isterler ama bu sefer de e, okul hayatlarında şöyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar bu çocukların. Kendilerini kabul ettirebilmek için çok fazla kendilerinden ödün vererek arkadaş edinme tavırları oluyor. Suistimale uğrayabiliyorlar. Dengeyi sağlasınlar. Yani beni sevsinler diye çok fazla kendilerinden ödün veren çocuklar olabilirler bunlar. O yüzden dörtler için arkadaş seçimi çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Doğru arkadaşlıklar. Onları kullanmayacak arkadaşlıklar kullandırılabilirler belli bir yaşa kadar. Veya bir hata yapar arkadaşı, arkadaşının üstünü örter. Hani böyle adanmışlık var ya, sahiplenmenin dışında böyle bir adarlar arkadaşlarına. Hele hele evde mutsuz çocuklarsa bakın. Annesi sürekli, anne baba sürekli bunları manipüle etmeye, dediğini yaptırtmaya ki kaderleri de ailede oluyor. Çünkü köklenmeye çalıştıkları için zorunlu ya köklenmeleri. E, ailede bu başlar. E, ailede de köklenemedikleri zaman bu sefer arkadaşlara sarıyorlar, oraya dönüyorlar. Şefkati, sevgiyi orada bulmaya çalışıyorlar. O nedenle arkadaşları bir hata yapsa üstünü kapatır, suçlarını üstüne alabilir. Enerjisini atamazlarsa yanlış cinsel eğilimlerini bir noktaya kadar yapabilirler. İki tane iki olduğu için hayatlarında Mars ve Akrep Koç tarafları da aktif oluyor. Ne olur spor yaptırın. Hele hele mesela müzikle yapılacak sporlar. Bale, dans, sonra sert enerjileri olduğu için e, dövüş sporları da güzel olur bunlara ama rahatlamaları da gerektiği için işte yoga olabilir, meditasyon olabilir, ibadetleri, kendi Allah ile imanlarını kuvvetlendirmeleri gerektiği için inançlarına göre Allah ile bağlarını arttıracak ibadetler, namaz gibi yapabilirler. Esmalar çekip kendilerini rahatlatabilirler. Bunlar çok fazla negatif yükleyen, kendi kendine negatif yükleyen çocuklardır veya insanlardır. Pozitifte kalmaları çok önemlidir. Çünkü her şeyi realist bakarlar. Realist baktıkları için de pozitif de pek olamayabiliyorlar. Kalpleriyle zihinleri arasında bağları kurmak onlar için inanılmaz önemlidir. Lütfen yirmi ikiye dört çocukların ebeveynleri, sizlere sesleniyorum. Manipüle edici, yönetici, kısıtlayıcı, takip edici bir e, tavır takınırsanız bu yirmi ikiye dört çocuklarınıza ters teper.
Evden çekip gidebilirler. Sizlerle asla mesela yalan, yalan eğilimleri vardır zaten. Yalan tarafını, yalancılık tarafını, yalan söyleme tarafını aktive edebilirsiniz. Bunlar sıkıştığı zaman ya yalana kaçar, ya isyana kaçar, ya evden kaçar. Hani dikkat edin buralara belli bir yaştan sonra. Çünkü dediğim gibi çok asi olurlar. Onların Allah ile bağlarını doğru ama akılcı anlatacaksınız. Hani böyle cehennem yakar cennette böyle bu, bunlar değil yani. Bu çocuklar onlar değil. Bu çocuklara gerçekten akılcı hikmetleriyle yaratılışın anlatıp e, imanı, Allah'ı, Kur'an-ı Kerim'de yahut Allah'ın bu hayat sisteminde koyduğu kuralları e, akılla birleştirip anlatırsanız bu çocuklar tatmin olur. O zaman Allah ile bağlarını kurmaya başlarlar. Çok üstüne gitmeden onların evet bir hata yapacaklarsa da yapacaklar ama uzaktan uzaktan çaktırmadan böyle gözlem içerisinde izleyin, izleyerek devam edin. Böyle takipte olduğunu hissettikleri zaman e, yalana giriyorlar. Bunu unutmayın. Sadaka ve para. Bakın dört paranın sayısıdır aynı zamanda. Bu çocuklara e, parayı kısıtlarsanız, diyelim ceza verdiniz, harçlık vermiyorsunuz. Bunlar paranın sayısı bir şekilde para kazanır. Ha. O çocuk sosyal medyada bir şey yapar, para kazanır, onu yapar, para kazanır. Ama Allah korusun biraz böyle yalan eğilimleri de olduğu için annesinin cüzdanından para alma gibi, yani el, el uzunluğu da yapabilirler. O yüzden para de, parayı da dengeli bir şekilde onlara verin ve paradan da hayır yapmayı öğretin. Bakın o parasının alsın e, kumbarasından ihtiyacı sahibi olan arkadaşlarına hediyeler yahut sokak hayvanlarına mamalar ona dağıttırın ama sizde görmezse çocuk yapmaz. Anne baba böyle olmalı ki çocuk da aleme hizmet etme zorunluluğunu farkına varsın. Yani biz bu hayata yemek, içmek, sevişmek, işte yediklerimizi dışkılamak, efendime söyleyeyim için gelmedik. Yani çok daha farklı amaçlar için biz buradayız. Bu aleme olan hizmeti Allah ile bağı kuvvetlendirip fıtrata göre aleme olan hizmetleri konusunda farkındalık kazandırmanız lazım bu çocuklara. Bu çocuklar dediğim gibi bir de bir yönetme şeyi de vardır ha. Böyle grupta lider olayım çünkü özellikleri olduğu için de insanları yönetmek yerine işbirliği halinde sorun çözmek, işbirliği halinde bir şeyler yapma güdüsünü geliştirmeniz gerekiyor. Bu da en güzel sporla olur. Odaklanmalarını, sabırsızlıklarını çözmeniz için çocuk yaşlarda sabrı öğretecek, odaklanmayı öğretecek, konsantrasyonu öğretecek faaliyetlerle meşgul edin onları. Bu sanatsalsa sanatsal, teknik anlamda sevdiği bir şeyler varsa Lego vesaire, ne bileyim e, maket yapma gibi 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 yaratıcı faaliyet, yaratıcı yönleri de yüksektir bakın. Ticarete mesela para kazanmaya ve onu dağıtma yönlerini de yaptırın. Bazen sokaklarda görürüm çocuklar çıkarmış kolyelerini, oyuncaklarını satıyorlar mesela. Tam bunlardır, ticaret adamıdır, para kazanmayı severler ama parayla da hizmet etmeyi de bilmeliler bunlar. iki ve dördün birleştiği kader yollarında ayaklarına takılan, hayat yollarında ayaklarına takılan sorunları çözebilmesi için bazı spiritüel yasalar vardır ki bunları nedir? Esneme yasası.
Kalıplar yasası, anda kalma, sürece sadık olma yasası. Şimdi es, çok esnemeyi bilmezler, esnemeyi öğrenmeleri lazım. Esnemeyi öğrenmezlerse bu ne demek oluyor? Kalıpları vardır bunların ve belli periyotlarda. Hep dikkat edin, edin bakalım. Aynı imtihanlar, aynı konular önüne gelip gelip durur bunların. Kalıpları kırmakta zorlanırsa aynı konularla sürekli imtihanları olur. O yüzden kalıp kırmak, kalıplarından çıkmak, esnemeyi öğrenmek, hedeflerini minimize edecek, büyük bir hedefe bir anda gitmek yerine küçük küçük hedefçikler koyup onu alacak, devam edecek, onu alacak, devam edecek. Süreç odaklı olmaya, uzun planlar, uzun süreçli planlar yapıp süreç odaklı olmaya da öğrenmeleri lazım ki bunu da çocuklukta verin. Çocuklukta bakın bunu veremiyorsanız bunlara büyüyünce zorlanırlar. Seçtirdiğiniz meslekler, mesela asla ev, ellerine yemek götürmeyin bunların. Bunlar sorumluluk almalı, kendi ihtiyaçlarını görmeyi öğrenmeli. Ev içinde başlar bunlara sorumluluğu vermek. Sofra kuruyorsa hadi çocuğum gel sen de benimle şunu yap. İşte odanı topla, onu muhakkak yapın. Bizim toplumda erkek çocuklar bu, bu çok sıkıntılıdır bu sayılarda. Çünkü toplumda hani şimdi yeni nesil anneler artık yapmıyor bunları ama eskiden böyleydi. Bu çocuk sanki böyle kadınlar bu çocuklara, erkek çocuklarına hizmet için gelmiş gibi muamele yaptıkları için bu sefer evlendiklerinde eşinden de bunu bekliyor bakın. Ama onun eşi de onun gibi yeni nesil çocuk olacak. Kalkıp önüne kahve götürmeyecek, kalkıp önüne yemek götürmeyecek yani. Bakın bunları unutmayın. O da diyecek ki kalk kendin yap. Ben de çalışıyorum. Niye ayağına bekliyorsun diyecek. Eve geldiler. E niye atmadı şu çamaşırları makineye diyecek kız ona. Yani sorumluluk ve işbirliği paylaşımını öğrenmezse, işte o köklenmeyi evde bunu çözememişse evlilikte de çözemeyecek ve boşanmalar, işte de, devam edemeyen evlilikler, çatışmalı evlilikler gibi gibi sorunlar bunların peşini bırakmayacak arkadaşlar. Düşünmeden, önemli kararlar için diyorum, acelecidir ya, evlilikte de işte budur. Düşünmeden aceleci kararlar vermeli. Bunlar çok istişare etmeli arkadaşlar. Büyüklerine, fikrine güvendiği insanlara istişare ederek adımlar atsınlar. Yani aceleci olmaları, ben bilirimci yapıları çokça hata yapmalarına sebep olabilir. Lütfen e, sayınız yirmi ikiye dört ise dikkat edin. İnsanların fikirlerini alın. Fikrine güvendiğiniz büyüklerinizin fikirlerini alarak e, yol haritası çizmenizde e, sizlerin e, faydasınadır. Evet, akılsınız. Her tarafınız akıl ama e, çok ego, e, ben bilirimci hata da yaptırır insana. E, buralarınızı törpülemenizi de size tavsiye ederim. Takım sporlarından bahsettik. Bu yönlerini, işbirliği yönlerini besler dedik. E, hastalık alanlarınız, özellikle acelecilikleriniz sizlerin kaza yapmanıza sebep olabilir. Bakın kova etkisi de alırlar bunlar önemli gezegenleri haritalarında. O yüzden de iskelet ve başak tarafları da vardır. Merkür. Akciğerler, anksiyete, panik atakları.
Çoktur çünkü bir şey yetiş, hep bir yetişme telaşları olabilir bunların. Sakinleşmeleri lazım. Sakinleşmeleri lazım. Doğayla nefes çalışmaları lazım. Bakın nefes çalıştırın, doğayla haşır neşir olsunlar. Doğa sporları çok iyi gelir. Dağcılık mesela. Yürüyüş, doğa yürüyüşü şimdi yapıyorlar böyle toplu gruplar halinde. Çok keyif alırlar bunlar. Esneyecek, esnemeyi, gerginliğini alacak. İşte spa'ya gitsinler, masaja gitsinler, saunaya gitsinler. Onları rahatlatacak faaliyetlerde bulunsunlar. Kardeşleriyle, özellikle anne babayla olan imtihanlarını da çözmeleri lazım. Ev içerisindeki sorunlarını çözerlerse ileriki hayatlarında köklenmeleri de kolay olur. Bunların eğitimi evidir. Anne baba kardeşlerle olan diyaloglarıyla kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor. Köklenme sorunlarını çözmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunları meslek olarak her alanda görebilirsiniz. Paranın sayısıdır zaten dedik. Ticarette de görebilirsiniz. Eğitimde de görebilirsiniz. Birçok alanda görebilirsiniz. Dijital alanlarda da görebilirsiniz. Ama benim tavsiyem de şu. Eğer ki para vermeyi, sadaka vermeyi, hayır yapmayı, hayrı biz kendimiz için yapıyoruz. Yani kimse için yapmıyoruz. Onu da bilelim. E, aleme bu şekilde gerek e, parayla gerek aldığı eğitimle hizmet etmeyi bilmiyorlarsa en güzeli bunların hizmette, her daim hizmette olacağı işlere yönlendirmenizdir. Eğitmenlik gibi, doktorluk gibi, yani hizmet odaklı olmaları çok fayda sağlar. Küçük küçükken alın bu çocuklarınızı. Şeylere mesela huzur evlerinde yaşlılarla şey yapın, haşır neşir edin. Onlara hediyeler göndermesini sağlayın. Birlikte işte hayvan barınaklarına götürün. Onlara yardım etmeyi anne babada görsün bunlar. Bunu görmezse parayla sorunları olur. Kıtlık bilincinden çıkamayan çocuklar olurlar bunlar. Bunu da unutmayın. Gelen paraları hep gider, bereketlerini de göremezler hayat boyunca. yirmi ikiye dört çocukları çok üzerinde durmanız gereken de sayı gruplarındandır yetiştirilmeleri açısından. Evet sevgili dostlar, bugün tenceremde yirmi ikiye dörtler vardı. Onları kaynattım. Ne diyoruz yirmi ikiye dörtlere? Kapanışa geçmeden önce şöyle mini bir özet yapalım. Her şeyin en doğrusunu siz bilmiyorsunuz. Önce bunu bir kavrayın. İstişarelerden zarar gelmez. Onu akıl süzgecinizden de geçirin tabii ki de. Yani körü körüne de gitmeyin. Arkadaş seçiminize dikkat edin. Allah ile bağınızı kuvvetlendirip aleme hizmet etme, hizmet odaklı olmanız gerektiğini bilin. Kalıplarınız varsa kırın. Duygunuzla yani kalp ile zihin bağınızı kuvvetlendirin. Sizin için hayat daha kolay yaşanılabilir hale ancak bu şekilde gelebilir. Evet, yine bir kader yolunun, tekamül yolunun sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz, abone de olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimi gönderiyorum.